Yadeciğim bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Evet.
Ne söyleyeceksin? Söyle bakalım.
Abone olmayı unutmayın, beğen yapın.
Oy ağzını yerim, o bal dudakları ısırırım. Çocuklar, Yade'nin sizden ricası abone olacakmışsınız, bir de beğen yapacakmışsınız, tamam mı?
Evet, beğen.
Yade'ye bir de kalp koyar mısınız? Ama mavi olsun çünkü Yade maviyi çok sever.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz parka geldik.
Yadeciğim, yine bebeğinle kombin yapmışsın. Bir bakabilir miyim yakından? Ay harika görünüyor. Şunun güzelliğine bakın. İkisi de ne kadar tatlı. Çocuklar, Yade'nin saçını bağladık. Bebeğininkini de bağladık. Çünkü Yade bu bebeğini çok seviyor. Nereye gitse onu da götürüyor. Biz bugün park oynamaya geldik. Parkımız burada. Evimizin tam karşısı. Bir bakar mısın bana? Oy çift kaşlı kızım benim. Niye öyle yapıyorsun kaşlarını? Hadi bakalım parkımıza gidelim. Bugün pisiciklerimizi de göremedik. Gezmeye gitmişler. Yemekleri burada. Basma. Hadi gel anneciğim, biraz sallanalım. Ondan sonra işlerimizi halletmeye gidelim. Nereye gideceğiz biz Yade?
Hastane.
Hayır, postahane.
Hastaneye.
Evet. Hadi bakalım gel. Parkta tam bize göre vallahi hiç kimse de yok. İstediğine binersin, tamam mı? Salıncak sırası beklemek yok. Değil mi aşkım? Kaydırak sırası beklemek yok. Biraz da spor aletlerinde oynarız. Yani onlar da spor yapıyor. Çok tombul da kendisi sanki. Hadi bakalım önce bebeğimizi sallayalım çünkü o küçük. O beklemeyi bilmiyor. Değil mi aşkım?
Evet.
Gel bakalım koy hadi. Hangisine koyalım? Sarıya mı turuncuya mı?
Bana yıl kokusu.
Tokası mı çıktı? Dur takalım annem. Koydun mu bebişini? Hadi salla bakalım kızını. Ama bir yandan şarkısını da söyle. Biraz önce ne söylüyordun sen? Dandiniko, dandiniko. Babası şeker, cinsini çeker, dandiniko. Söyle bakalım, ezberlemiş miydin? <laughs> Babası şeker anneciğim, yılan değil. <laughs> Bebek düşecek, yavaş. <laughs> Başı döndü kız çocuğun. Aa, çok hızlı sallıyorsun ama düşebilir. Böyle küçük çocuklar çok hızlı sallanmaz yani. Öyle değil mi? Ben seni küçük sallarken sen korkuyordun. Niye sen bebişini büyük sallıyorsun? Tamam yeter. Birazcık da sen ablasın. İyi bakalım büyük abla. Hadi şimdi birazcık da kaydırağa gidelim.
Şimdi sarı kaydırakta. Hadi gel kaydır bakalım. Gel prensesim benim, gel. Yade bebekken burada ne güzel kayıyordu. Şimdi kocaman oldu, kafası demire bile değiyor. Hadi önce onu kaydır, sonra sen gel, sonra da beraber kayın, olur mu? Gel bakalım Maviş. Kay bakalım. Hadi hop. Aa, Maviş kafa üstü çakıldı. Dur bir daha vereyim. Şöyle yatırarak kaydır anneciğim, olur mu? Ay şöyle bir dursanız harika görünüyorsunuz. Dön bana bak bakayım. Aşkım bana bak. Bana bakar mısın? Prensesim. Hadi kay. Öyle düşersin ama. Güzel kay. 1, 2, 3 deyince kay, tamam mı? 1, 2. Aa, bebiş düştü. Bebişimiz düştü çocuklar. Al bakalım. Kucağına al, beraber kayın hadi. Kucağına al, kucağına al, gel yanıma. Gel prensesler, gel gel gel. Hoppa, bak bu sefer oldu, gördün mü? Yadeciğim neredesin? <laughs> Görünmüyorsun, kapkaranlık. Gel de görelim güzel yüzün. Aa, aa, yine maviş bir bebek geldi. Maviş, hep sen geliyorsun. Yade nerede Maviş? Ay Yade buna makyaj yapmış. Çocuklar çocuğu boyamış. Gel bakalım gel. Gel sen bu küçücük kıza neden makyaj yaptığını anlat. Çabuk gel. Hadi bakalım, hadi gel yanıma. Bekliyorum seni, hadi. Gel Yadeciğim, seni bekliyoruz. <laughs> Yine düştü.